Evet arkadaşlar, videoya böyle başladık. Part 2. Gelin arkadaşlar, en son burada kalmıştık.
Lan. Kapımı ver lan.
Attım.
Arkadaşlar bana
Bisiklet anahtarı at.
Al.
At. Ya abi at ya.
Sen şerefsiz.
Ya abi at.
Vitaminimi ver.
Ya niye?
Alamam ki. Tamam bekle.
Yanındayım. Atar mısın? Yanındayım. Abi at şunu.
Al.
Abi senin kafanı var ya.
Bunu al.
Yok.
İkisini al.
Yok.
Tamam.
Bisiklet anahtarı at. Alamıyorum. Ha, yürü git. Bir daha önüme çıkma şimdi.
Değil mi lan?
Yok. Etrafa bakıyorum. Benim ışığım yok ki. Hadi anahtar istiyorum.
Yara bandı ver.
Ne yapayım ben ya? Abi. Abi. Ben önce gideceğim, bir daha basacağım. Bir tane bu.
Ya bitti mi şalteri?
Evet. Evet.
Ne ara? Yalan mı?
Bir tane bastım ya.
Yalan ben şalterin oradaydım gelmedim.
Şaka şaka.
Daha açmadım ki.
Açtım. Ben odayın kapısını. Tuvalet.
Ya anahtarı yok ama.
Bilmiyorum. Anahtarsız herhalde. Bilmiyorum, göremiyorum ki.
Oğlum sen nereye gittin?
Bilmiyorum.
Lan beni bekle.
Ama ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Ne diyorum?
Lan ben sensin diyorum.
Mal mı? Bak gidelim ben. Ben de o odaya girmedim, diğer odaya. Şey kapısını açtım, diğer odaya gidiyorum. Sağ dedi.
Dedi. Aa gördüm seni.
Gel gel gel. Burada. Geliyor.
Sağ benim, sol benim.
Ben sonraki odaya gidiyorum. Ne? Abi şey yapmadı yine. Işıkları söndürmedi. Helal olsun ulan. Ananın.
Ben sana yapacağım.
Kocaman.
Ben dibinde.
Evet. Sen de öne geçtin hatta.
Ben
Hatta dibinde. Seni görüyorum. Kapalı. Geri.
Açmasın mı?
Hayır. Geçeriz abi ya, bu kolay. 50 kere geçtik bu para. Aldım parayı. Ben arkadaşlar takıldım.
Sandalyeye takıldım. Ben geçemedim.
Ben de bana dön dedi ama dönmedim.
Heh, ben de geçtim. <laughs> Niye? Aha gel abi.
Çünkü oraya dön.
Hangi oda? Ama burada vitamin verciği veririm sana.
Ver.
Çıkmadı.
Tamam. Al devam ayran.
İkisini de aldım.
O benim kasamdı. Ver lan.
Yok.
Al ayran.
Ben de. Aa maymuncuk. Lan alamadım.
Ya.
Almışım.
Değil mi?
Lan ne yapıyorum? Ben sonra şurayı açayım.
Devran el feneri ver maymuncukları.
Gel abi iskelet anahtarlı yeri açtım.
Bekle
Bitkiyi de aldım. Oğlum 50 tane başarım geldi. Oy oy para para.
Gitme ha diğer odaya.
Para. Paraya para oğlum, çıkmadı ki.
Tamam bir tane daha. Maymuncukları da aldım. Hayır ben sende vitamin vardı ya.
Tamam gel bir tane daha maymuncukla kasa bulursak bir tane diğer maymuncuğu sana vereceğim. Bir tane kasayı açıp sana maymuncuğu sana vereceğim.
Ver. Devran iki tane maymuncuk da benim de sen geldi bana
Gel gel tamam gel.
Nerede?
Gel. Sonraki odaya gel.
Diğer odada.
İki tane bir atayım.
Bana maymuncukları at.
Olmaz. Ayran.
Ayran bende var.
Sonra.
Al.
Bitkiyi aldın mı? Tamam. Gel gel. Gel. Neredesin?
Arkamda.
Neredesin? Attım.
Ne istiyorsun?
Aç.
Hadi al.
O zaman çakmakla mumu at.
Olmaz.
İki tane verdim lan, çakmakla mumu at.
Al.
Çakmakla mum.
Al.
At şu çakmak.
Sadece mumu atayım.
Yok çakmak lan. Ne yapacağım ben sadece mumu? At lan şu çakmağı.
Emin misin?
At. Abi. At o çakmağı.
Oğlum benim de sen neyin attın?
Bana ne ver? Bak elimde hareket ettirdim bunu. At şunu. Ya abi ver şunu çakmağı. Benim sıra. Oğlum dibimizdeymiş. Biz malız ya.
Attım aldın mı? Alsana gel.
Niye atıyorsun şeylerini?
Senin attım. Şu odaya da bakalım mı?
Bak.
Ha, şöyle.
Uy 5 var ben aldım.
Hayır.
Geliyor. Oha o. Aa oğlum.
Devran gitme gitme.
Gitmiyor. Anahtarlı oda ki. Anahtarı buldum bu arada. Masanın üstünde odanın yanında.
Ben de şuradan bir tane. Lan.
Açtım abi pili ben.
Lan. Olmaz.
Abi gel.
Ya benim yüzüm neden yarısı görünüyor? Abi.
Bak.
Gel bak şurada. Bak burada. 72.
Arkadaşlar.
Benim hoş da geldi. Tamam çekil.
Kaç dakika oldu?
6 26.
Oğlum bir tane şey tutarsan gidiyor.
83 kadar.
Bu arada Onur abi ve Devran doors oynuyor ama beni gösterme.
Bekle bekle.
Belki taş geliyordu. Bir tane daha yapayım.
Hadi basalım.
Ya boş ver ya, başlayacağım da şuna.
Yürü. Tamam bak.
Tuvalet buldun mu? Aa şey. Lan. Dedi. Ha yokmuş. Salim. Abi bir tane vitamin bas hele bana at yerine.
Çünkü
Senin yok mu bir tane?
Evet yok.
Nasıl yok, var mı?
Aa, bastım ya işte.
Niye bastın?
Ne yapayım? Çok uzundu. Düz. Ne yapacağım abi? Sol.
Sol.
Sen de söyle bana yolları.
Lan sağ mı? Yanlış.
Sağ. Sağ yine. Düz. Lan iki şeyli kollu. İki kollu o da. Sol.
Ölüyorum.
Bitti.
Öleceğim ha.
82. Aa para. Lan sen aldın.
5 parayı aldım. Oğlum zaman.
Geçtin mi? Gel. Arkadaşlar bu arada çektiğimiz en iyi doors videosu olabilir.
5 saniye girmiştim. 5 saniye girmiştim.
Oğlum bu ne ya? Bir büyük tablo. Ben tablo çalacağım.
Deren ben iki kere yanlış tarafa gittim ha.
Ben tablo çalacağım. Lan ne oluyor oğlum? Ben tabloyu çalıyorum. Ben tabloyu çaldım kaçtım.
Tamam.
85.
Tablo elimizden nasıl gidiyor?
Ananın. Ya varmış bu zaman mı? Abi. Öldüm ya. Beni dolaptan attı kendi kendine. Evet arkadaşlar bizi izleyelim.
Ben de öldüm.
Body sistem geldi.
Ben de öldüm.
Niye ağacı basmadın?
Oğlum ben girdim dolaba öldüm.
Evet arkadaşlar bu videomuzu kadar da uzman eğlenmişsiniz. Hatta videoya like etmeyi, abone olmayı, yanındaki zili tut. Anasını anlatmayı unutmayın.
Lan 140 tane Devran.
Bay bay.